Şu çikolatalardan 1 kilo istiyorum.
Hay hay efendim.
Böyle özel kız isteme tepsilerinden var mı sizde?
Tabii ki. Tepsiyle beraber bir aranjman yapabiliriz size.
Süper. Bu akşam babam annemi istemeye geliyor da. Onun için bu çikolatalar.
Büyük mü oldu?
Büyük tabii hocam, cübbe gibi oldu ya, bu ne ya?
Başka model verelim size.
Oo.
Tabii efendim.
Esra'cığım.
Efendim amirim.
Kusura bakma ama sen manyak mısın? Gizli sapık falan mısın? Ya ben niye takip ediyorsun ya?
Ben sizi takip etmiyorum amirim.
E ne yapıyorsun peki?
Koruyorum.
Koruyorsun.
Ben kızımı elin Türk'üne vermeden önce son kez bir baba kız konuşması yapmak istiyorum.
Yani üzme kızımı ama.
Yahu baksana, üzülmesin diye Türkçe bile konuşuyorum, daha ne yapayım?
Bravo, bravo.
Sen şimdi bu adamı çok mu seviyorsun?
Evet babacığım.
Ona güveniyorsun yani. Seni üzmeyeceğinden emin oldum.
Kim böyle bir şeye en başından emin olabilir ki babacığım? Bunu yaşamadan bilemeyiz değil mi?
Hı hı.
Ama ben Yavuz'un da beni çok sevdiğini biliyorum baba. Çünkü o da beni beklemiş onca sene. Hiç vazgeçmemiş beni sevmekten. Sonra Sofia'yı da düşünmemiz lazım. Bizim evlenmemiz en çok onu mutlu edecek sanırım.
Sana böyle şeyler sorduğum için bana kızma Maria. Ben senin babanım ve seni bu hayattaki her şeyden, herkesten çok seviyorum. Kaç yaşında olursan ol sen hep benim minik meleğim olacaksın. Ve ben minik meleğimi elin adamına hem de bir Türk'a verirken canımın bu kadar yandığı normal değil mi?
Çok normal babacığım.
Bu takım size daha iyi oldu efendim.
Esra'cığım. Hala ne bekliyorsun sen burada? Ya benim korumaya falan ihtiyacım yok diyorum sana.
Çok özür dilerim amirim ama ben Nevzat müdürümün bana verdiği emri uygulamak zorundayım.
Nevzat müdür söyledi yani. Git Adanalı'yı koru diye.
Evet amirim. Ben size haber vermiştir diye düşündüm. Sizi rahatsız etmemek için de sizin yanınıza gelip kendimi göstermek istemedim. Böyle uzaktan koruyordum sizi.
Bak hala koruyorum diyor ya. Benim korumaya falan ihtiyacım yok diyorum, anlamıyor musun beni? Ben kendi kendimi korurum. Kimseden korktuğum falan da yok. Onlar benden korkup kendilerine koruma alsınlar.
Güzel bir kravat seçelim size efendim.
Olur. Şşş. Polis güzeli. Bak hele. Gel hele gel. Gel gel.
Emredin amirim.
Sen bayansın. Gözün benden daha zevklidir. Şuradan bana bir kravat seç bakayım. Hadi acele et yürü.
Baş üstüne amirim. Bakabilir miyim?
Şu nasıl?
Hı?
Ama getir getir.
Bu ikisine bir bakalım.
Buyurun.
Olmadı bu.
Bu tamam.
Engin, sen ne yapıyorsun burada? Beni mi takip ediyorsun yoksa?
Kim? Ben. Seni takip edeceğim.
Yalan söyleme. Daha pıhlamayı tıhlamayı bile doğru düzgün yapamıyorsun.
Benim seni takip ettiğim falan yok Sofya. Ben seni korumak için buradayım.
Korumak için mi?
Hı hı. Evet.
Allah Allah! Babam seni yani daha bir ay önce kızımdan uzak duracaksın, yoksa seni polislikten atarım dediği adamı bana koruma tayin etti, öyle mi? Bir daha bağıracağım. Allah Allah!
Babam vermedi bana bu görevi.
Kim verdi peki?
Ben verdim.
Ne?
Ben kendim karar verdim seni korumaya.
Oldu canım, kendine iyi bak. Kafana da bir şey tak da daha fazla kafa üşütme, tamam mı? İyi akşamlar.
Sofya, bekle lütfen. Ne olur 2 dakika konuşmama izin ver. Ben sensiz olmaya dayanamıyorum. Çok canım yanıyor. Seni çok özlüyorum.
Bu işi bu duruma sen getirdin Engin. Babam sana res çektiğinde bizi seçseydin bu duruma gelmezdik.
Bir hata yaptığımı fark ettim. Çok pişmanım. Ama insanlar hatalarını hep sonradan fark etmiyorlar mı zaten?
Ben sensizliği yaşayınca ölümü gördüm aşkım. Sensiz nefes alamıyorum çünkü. Sen beni hiç özlemiyor musun? Sen bensiz nasıl bu kadar iyi, bu kadar mutlu olabiliyorsun?
Sen benim çok iyi, çok mutlu olduğumu nereden biliyorsun? He? Nereden biliyorsun? Sen benim kalbimin nasıl acıdığını bilmiyorsun tabii. Sen beni o kafede durup dururken bir anda terk edip gittikten sonra benim nasıl dağıldığımı, geceleri uyuyamadığımı, ne yediğim yemekten, ne içtiğim sudan bir tat alamadığımı nereden bileceksin? Ben sana çok aşıktım Engin. Belki de hala aşığım, bilemiyorum. Ama sen benim canımı çok acıttın. Artık seni sevmekten korkuyorum ben.
Uygun bir gökyüzü bulup parlamalıyım.
Çok korkuyorum hem de.
Yangın bir aşka atılıp kor olmalıyım. Mutluluk yürekli olana yakışır. Ben sevdiysem buna kim karışır? Onlar buna dümdüz delilik diyorlar. Deli kalp sesinin izinde bilmiyorlar. Yorulmadan hangi tepe aşılır? Ben sevdiysem buna kim karışır? Yorulmadan hangi tepe aşılır? Ben sevdiysem buna kim karışır? İsteyip de söyleyemediğim çok şey var. Sen dönmeden uyumam bu gece.
Ben senin sevgini de güvenini de nasıl geri kazanacağımı biliyorum aşkım.
Gerçeğin mi var?
Artık babandan korkmadığımı sana ispatlayacağım.
Uyumam bu gece.
Nasıl yapacaksın bunu?
Gelip seni babandan isteyeceğim.
Ben uyumam bu gece.
Ne?
Evet. Babanın karşısına çıkacağım. Kızınızı çok seviyorum. Ve onun erkek arkadaşı olmak istiyorum diyeceğim.
Uygun bir gökyüzü bulup parlamalıyım.
Yangın bir aşka atılıp kor olmalıyım. Mutluluk yürekli olana yakışır. Ben sevdiysem buna kim karışır? Mutluluk yürekli olana yakışır. Ben sevdiysem buna kim karışır?